Hiçbir eksiğimiz yok. Allah devletimize, hükümetimize zeval vermesin. Ee, ilk günden beri bütün hükümetimiz, devletimiz erkanlarıyla buradalar. Bütün yaralarımızı sardılar. Bir hafta çadırda kaldık. Çadırımızda da hiçbir eksiğimiz yoktu. Şu an evlerimizin içini döşediler. Hiçbir eksiğimiz yok. Allah razı olsun.
Yani ben burada hiçbir şey bulamıyorum, eksik bulamıyorum. Aynı evdeki koşulların hepsi bizim şu anda elimizde. Biz burada bu ortamda çok rahatız. Sadece psikoloji açısından biraz sıkıntıdayız. Dışında da her şeyimiz tamam. Yani Cumhurbaşkanımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, Fatma Şahin'e. Fatma Şahin zaten bizim annemiz. O da bize hep zaten anneciğim diye hitap eder. Yani ne bileyim, üzüntümüz çok ama onun onların bizim yaralarımızı sarması, ilgi göstermesi, e, bu bizi şey yapıyor, ayakta tutuyor yani el eleyiz yani biz de vatan, millet el ele olunca biz bu zorluğun altında kalkacağız.
Bütün devletimden Allah razı olsun. Bütün eşyalarımız hepsi karşılanıyor. Yani dolabından tut yatağına, bazasına kadar yani devletten bin kere Allah razı olsun. Yani bu gördüğünüz bu afet yıkıcı bir afet. Yani bu hayatımda görmedi de babamın bu dedeleri bile böyle bir afet görmemiş. İlk defa böyle bir afetle karşılaşıyoruz. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin abi.
Şu anda ülkemizin, e, tüm milletimizin başı sağ olsun. Bu acı hepimizin.
Devletimiz güçlü bir devlet. Her konuda vatandaşına en güzel şekilde hizmet etmekte. Bunların içinde gazisi, şehidi, fakiri, fukarası, zengini ayırt etmemeksizin herkese destek oluyor devlet. Allah'ım devletimize, milletimize zeval vermesin. Fatma Şahin Başkanım da Allah razı olsun kendisinden. Bütün bu deprem sürecinde en büyük destekçilerden biri kendisi oldu zaten. Bu konuda ne diyebiliriz ki? Allah razı olsun hepinizden, sizden de onlardan da.